Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, pratik, kıymalı bir yemek yapacağız. Gerçekten çok pratik. Misafirleriniz geldiğinde gönül rahatlığıyla da hazırlayabilirsiniz. Öncelikle tencereme tereyağını ve sıvı yağını karıştırıp bir büyük boy soğanı yemeklik doğrayıp güzelce kavuruyorum. Daha sonra bir tahta kaşığına salçamı ekleyip kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. 2 ya da 3 tane patatesi biraz kalın olacak şekilde dilimleyip tencerenin üzerine güzelce diziyorum. Önceden hazırladığım menemen sosum vardı. Onu ekledim ben, domates ve biber. Elinizde yoksa 2 adet domatesi, 1 adet biberi güzelce doğrayıp üzerine dökebilirsiniz. 2 ya da 3 adet patlıcanı bu şekilde doğrayıp güzelce tekrar üzerine diziyorum. Büyüklüklerine bağlı. Benim patlıcanlarım bayağı büyüktü. O yüzden ben 2 adet kullandım. Siz malzemeleri eksiltip artırabilirsiniz. Üzerine bir kase kadar kavrulmuş kıymayı ekliyorum. Benim önceden kavrulmuş buzlukta kıymam vardı. Onu ekliyorum. Dilerseniz bu işlemi yapmadan önce güzelce kıymanızı kavurup üzerine ekleyebilirsiniz. Tuzumu ekliyorum ve olmazsa olmaz bu tür yemeklere çok yakışan karabiberimi bir tatlı kaşığı kadar koydum. Ve üzerini çok geçmeyecek şekilde su ekliyorum. Çok sulu olsun istemiyorum. Bu yemeği kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Kısık ateşte pişen yemeklerin her zaman çok daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle eğer bir aceleniz yoksa kısık ateşte yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Deneyecekleri şimdiden afiyet şifa olsun. Kesinlikle deneyin. Çok seveceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.